Selamünaleyküm Hür TV izleyici ve dinleyicileri. Bugünkü dersimizde İsm-i Celal ve Lafz-ı Celal kavramları üzerine duracağız inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismihi subhanehu ve in min şeyin la yusebbihu bihamdi. İsm-i Celal ve Lafz-ı Celal Ali abi ne demektir? Bunların arasındaki fark nedir? Bu kavramları da çok duyuyoruz, görüyoruz. Bir Müslüman olarak bilmemiz gerekiyor. Bunları biraz açıklayabilir miyiz abi?
Zaten her zaman tekrarlarız değil mi? Allah dediğimizde Celle Celaluhu diyoruz değil mi? Ne demek Celle Celaluhu? Bunları, bu kavramları her zaman tekrarladığımıza göre ve Allah lafzına ait olduğuna göre, bizim de işimiz, vazifemiz Allah'ı tanımak olduğuna göre, marifetullah olduğuna göre, Besmele'de de zaten bunlar geçtiğine göre bu esma da geçiyor. O zaman birinci sözde yani aynı zamanda. Dolayısıyla ve her zaman tekrarladığımız şeylerin manalarını bilmemiz lazım. Sani Zülcelal. Zülcelal işte burada da geçiyor. Sani sanatkar. Allah'ın bir ismi Sani. Kainata baktığımızda atomlardan yıldızlara, kainatın bir ucundan bir ucuna, baştan başa en küçük parçadan en büyüğüne kadar her şeyde muhteşem bir sanat yönü olduğunu görüyoruz zaten. Görülüyor zaten her şey ki insanlar yaptıkları sanatları da kainattaki şeylerden örnek alarak yapıyorlar. Bir cihette taklit etmeye çalışıyorlar. Sani Zülcelal, Celal, heybet, azamet, büyüklük, ışın vesaire sahibi olan Allah, bütün masnuatını, bütün sanatlarını öyle bir tarzda yapmış ki, ekserisi hususan zi hayat kısmı, özellikle canlı olanlar, diğerleri de bitkiler, hayvanlar, taşlar, madenler vesaireler ama özellikle canlı olanlar çok esma-i ilahiyeyi okutturur. Çok Allah'ın esmasını okutturur. Tabii ki bu Celal dediğimiz Sani Zülcelal'den gideceğiz şimdi. Çok okutturur. Güya her bir masnuuna ayrı ayrı birbiri üstünde 20 gömlek giydirmiş. 20 perdeye sarmış. Her gömlekte, her perdede ayrı ayrı esmasını yazmış.
Mesela temsilde gösterildiği gibi tek güzel bir çiçekle insanın kısmı sanisinden bir ferdi hasnanın yalnız zahiri hakikatlerinde çok sayfeler vardır. Başka büyük ve külli masnuatı o iki misale kıyas et. Mesela bir çiçek örneğini vermişti. Çiçekte hangi esmalar var? Allah cemildir mesela. Hakim ismi orada görünüyor. Mülevvindir, müzeyyindir, mukaddirdir, ölçülü değil mi bir çiçek? Güzel, hem süslü hem musavvirdir. Musavvir ismi onun üzerinde ne yapıyor? Tecelli ediyor. Hikmetli, ölçülü, dengeli, faydalı, güzel, rengiyle, kokusuyla, her şeyle yani. Dolayısıyla bu bir şeyde bu esma okunuyor ama canlılarda, insanlarda mesela bütün esma okunuyor. Bir sanatta, bir masnuda en az 20 gömlek, Rezzak yönü ve Cemil yönü, Hakim yönü, ondan sonra ve diğer yön, musavvir yönü, değil mi? Tasvir edilmiş, güzel, takdir edilmiş, ölçülmüş, biçilmiş, mukaddir her bir esma, her bir gömlek farklı farklı göründüğü gibi böylece canlılarda bu Celal ismi daha şey görünüyor. Celal nedir? Kelime anlamı şu. Allah Celle Celaluhu dediğimizde Celal isminin kelime anlamı sonsuz derecede büyüklük, heybet sahibi, heybetlik, azamet, aynı zamanda hiddet ve hışmı da ifade eder. Büyüklük, azamet de ifade eder. Celal Allah'ın azametini ve haşmetini kuşatarak idrak edilememesi demektir yani. Allah'ı biz öyle bir celal, öyle bir büyüklük, öyle bir azamet sahibi ki biz onu ne yapamayız? Onu idrak edemeyiz. Güneş örneğini verelim. Biz güneşin yakınında bulunsak, güneş o kadar büyük ki dünyamızdan 1.400.000 defa daha büyük. Dünyayı nasıl ihata edemiyorsak, her şeyi göremiyorsak, her şeyi, güneşin her tarafını, her şeyini göremiyorsak, Cenab-ı Hak sonsuz bir şeydir, sonsuz isim ve sıfatlar sahibidir. Dolayısıyla onu ne yapamayız? Onun celal yönünü tam anlayamayız. Lafz-ı celal en büyük isim ve kuşatıcı isim anlamındadır ki Allah lafzının da ifadesi ve bir ismidir. Yani lafz-ı celal Allah demek. Allah'ın en büyük ve kuşatıcı ismi şerifidir. Celal sıfatı Allah'ın lafzının sadece bir şubesi, bir kanalı. Celal Allah lafzının zaten içindedir ama Allah lafzı Celal lafzının içinde değil. Aralarındaki yani fark şey bu. Allah Celal lafzını ihtiva ediyor, bünyesinde taşıyor ama lafz-ı celal Allah ismini içine alamaz.
Celal, Cenab-ı Hakk'ın azamet ve kahrının da tecellisidir. Celal, Cenab-ı Hakk'ın isim ve sıfatlarını cüzlerde ve fertlerde değil, nevlerdeki külliyetini ne yapıyor? Temsil ediyor. Cenab-ı Hakk'ın iki türlü esmasının tecellisi vardır. Biri celali, biri cemali. Celali isimlerde azamet, heybet, büyüklük demektir. Bu da nevilerde, küllerde tecelli eder. Aslanlarda mesela, dağlarda, dalgalarda, gök gürülleri gökten, denizlerde, böyle haşmetli şeylerde Allah'ın celal isimleri tecelli. Gökyüzünde, samanyollarında, o muhteşem şeylerde, bu heybetli değil mi dağlarda, akan muhteşem derelerde, nehirlerde, çağlayanlarda, şelalelerde, çeşmelerde, büyük sular Allah'ın Celal ismi tecelli eder. Cemal ise, cemali isimler ise letafeti, şefkati, nezaketi, nezaheti, rekaketi, inceliği ve güzelliği aynı zamanda ifade eder. Evet, sularda, çiçeklerde, kelebeklerde değil mi Allah'ın şey ismi, Cemil ismi, insanların simasında, bütün diğer varlıkların simasında ve çiçek ve kelebeklerde ne kadar değil mi güzel, ne kadar nazik, nazenin, latif, ince, rakik, güzel şeyler görünüyor. Er-Rahman ve Er-Rahim sıfatlarından dahi cemal silsilesi tecelli ediyor. Rahman'da celal, Rahim'de mesela cemal değil mi? Daha rahim, daha latif, daha şey. Evet, Cenab-ı Hak birliğine, vahdaniyetine delil olacak çok şeyler yarattığında veya ihatadan ali, yani kuşatılmaktan yüksek ve celil olduğu. Celil demek çok büyük ve çok yüce veya hislerle idrak edilmekten celil ve münezzeh olduğundan ona da ne diyoruz? Celal ismi diyoruz. Çok haybetli ve azametli olduğundan. Evet, her bir alemde emir ve nehi, sevap ve azap, tergip ve terhip, tesbih ve tahmid, havf ve reca, korku ve ümit. Emir ve nehi, mesela emir Celal ismi, nehi gerçeği, sevap ve azap, azap Celal ismini, sevap Cemil ismini, Cemal ismini ne yapıyor? Nazara veriyor, onu gösteriyor. Bu furuatta da, bu teferruatta da bu Celal ve Cemal'in tecellisiyle teselsül ede gelmektedirler, orada okunmaktadırlar.
Rahman, Rahman, Celal, Rahim, Cemal. Azap, Celal, Sevap, Cemal. Havf, Celal, Reca yani ümit etmek Allah'ın cemal isimlerinin tecellisidir. Madem şu kainatın haliki, şu kainatın yaratanı, her nevide bir ferdi mümtaz ve mükemmel ve cami halk edip, yani her nevde onun üstün ve her şeyi içinde toplayan bir şeyi yaratmış, halk edip, o nevin medarı fahri ve kemali yapar. Elbette yani onunla onlar iftihar ederler. Elbette esmasındaki ismi azam tecellisiyle bütün kainata nispeten mümtaz ve mükemmel bir ferdi halk edecek. Dolayısıyla Peygamber Efendimiz'de de en azam mertebede hem celal hem cemal ismi. Hem celal hem de cemal ismi tecelli etmiştir. Bir ismi azam olduğu gibi masnuatında da bir ferdi ekmel bulunacak ve kainata münteşir kemalatı o fertte cem edip kendine medarı nazar edecek. O fert herhalde zihayattan olacaktır. Çünkü enva kainatın en mükemmeli zihayattır. O zihayatında en mükemmeli Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam. Ki bütün esmalara en azam mertebesine hem celal hem de cemal isimlerine en azam mertebede Peygamber Efendimiz ne yapmış? Buna mazhar olmuştur.
Ali abi, şimdi az önce geçtiğimiz yerde Celal ismi Cenab-ı Hakk'ın isim ve sıfatlarının cüzlerde ve fertlerde değil, nevdeki ve küllilerdeki tecellisine denir diyor. Yani Celal genel nasıl diyelim onu?
Mesela dağlar dedik ya, genelleme değil mi?
Nasıl oluyor?
Gökyüzünde mesela. Bak genel gibi celal, haybet her şeyi gösteriyor.
Da tüm gökyüzünü kapsayacak.
Cüzde daha cemil yani, daha da tek başınadır o. Orada büyük bir azamet, büyük bir celal, büyük aslında bir anlamda öyle ama başka bir anlamda da yine her varlıkta yine celal ve cemal yönü var. Mesela bizim kızgınlık anımız celali gösterir. Celal isminin bir şeyidir. Bizim kızgınlığımız, öfkemiz, heybetimiz bizde de. Ama nezaketimiz, nezahetimiz, letafetimiz şeyimiz, merhametimiz, şefkatimiz Cemal isminin bir tecellisi olabilir. Ama nevlerde deyince mesela bir ormana baktığımızda büyük bir orman nasıl bir celal değil mi? Denizlere, okyanuslara baktığımızda Allah'ın okyanusların dalgalarına baktığımızda Allah'ın Celal ismi ve Celil ismini de şey yaptığı için nasıl şey yapıyor orada, tecelli ettiriyor. Gök gürültülerinde, gökyüzünde, samanyollarında, güneş sisteminde Cenab-ı Hakk'ın azamet ve büyüklüğü veya belgesellerde bazen izleriz. Öyle Cenab-ı Hakk'ın hayvanatı var ki koca bir sürü, bir nev, değil mi? Koca bir sürü öyle bir dehşette koşuyorlar ki veya o aslanları, o çıtaları gördüğümüzde, böyle sürü halinde gördüğümüzde orada Cenab-ı Hakk'ın Celal ismi daha vazih ve daha açık bir surette ne yapılıyor? Müşahede ediliyor, görülüyor.
Evet Ali abi, bir de Celle Celaluhu dedik ya başta, çok kullanıyoruz bunu. Ne demek abi?
Evet.
Tam açıklarsak.
Evet. Celle Celaluhu tabii ki bu yine Arapça metinde geçiyor. Allah lafzından sonra bunu biz ne yaparız? Tekrar ederiz. Azze ve Celle, Celle ve Celaluhu deriz. Bu Allah'ın sıfatlarındandır. Bu sebeple mesela ezan okuduğunda da ne yaparız yine? Azze ve Celle deriz. Ne demek şimdi Celle Celaluhu? Aziz olan, Allah'ın sıfatı olarak Celle, üstün olan, kuvvetli olan, güçlü olan, şerefli olan manasındadır. Bunu ne yaparız? Her zaman tekrarlarız ezanda veya büyük hadiseler meydana geldiğinde Allah Celle Celaluhu deriz değil mi? Büyük olaylar karşısında da sadece ezanda değil, o zamanlarda da bunu ne yaparız? Tekrarlarız.
Evet. Bu dersimizde de İsm-i Celal ve Lafz-ı Celal kavramını açıkladık. İnşallah istifadeli oldu. Teşekkür ediyoruz. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.